Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhuh. Adanmış Bir Hayat isimli programımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah bu programda da kaldığımız yerden devam etmeye gayret edeceğiz. Bugünkü konumuzda ise inşallah Efendi Hazretlerimizin ilme, alimlere, meşayiha olan hürmeti, onlara olan saygısı noktasında Hüsamettin Vanlıoğlu hocamdan bir takım kıssalar, onun hayatından kesitleri dinlemeye çalışacağız. Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Hocam Efendi Hazretlerimizin belki de en belirgin özelliklerinden birisi de bildiğiniz üzere ilme, ulemaya, meşayiha ciddi manada hürmet etmek, onlara değer vermek. Hatta bir ilim adamı fasık dahi olsa ona değer verilmesi noktasında ciddi telkinleri ve hürmetleri söz konusu. Bu konuda hocam hani ilme, ilim adamına ya meşayiha nasıl hürmet ederdi? Bu konuyla alakalı bizleri aydınlatırsanız gerçekten seviniriz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu çocukluğundan beri ilme, tarikata, tasavvufa, ilim adamlarına, meşayiha karşı son derece sevgi, hatta aşkı vardı. Malumunuz, daha önce de ifade ettik. Efendi Hazretleri 16 yaşına geldiğinde Of'un Mapsino köyünde Şeyh Ahmet Efendi vardı. Zaten hep şeyh arayışı içerisindeydi çocukluğundan beri. Oradaki Şeyh Ahmet Efendi'ye intisap etti. Ondan ders aldı. Dediğim gibi hep bu arayış içindeydi çocukluğundan beri. Hatta daha önce de söyledim bunu. Bizim Mahmut Şevket Hoca'nın babası Ahmet Hoca, rahmetli, Efendi Hazretleri'nin hem amcasının hem teyzesinin oğludur. O söylerdi. Daha 10-11 yaşlarındaydık. Efendi Hazretleri tutturdu. Rize'ye gideceğiz Of'tan, şeyh arayacağız. 10-11 yaşlarında bir çocuktan bahsediyoruz. Ve gittik diyor. Gezdik. Çocuk olarak ne kadar yeri gezebiliriz işte. Gezdiğimiz yerlerde yok dedi. Aradığımızı burada bulamadık. Döndük geriye. Daha sonra işte Efendi Hazretleri 16 yaşına geldiğinde o Of'un Mapsino köyündeki Ahmet Efendi, Şeyh Ahmet Efendi'ye intisap etti. Yani hep bir arayış içerisindeydi Efendi Hazretleri.
Hep böyle bir şeyh efendi bulsam bulsam derdi. Neticede Şeyh Ahmed Efendi'ye intisap etti. Ama aradığı Şeyh Kamil'i mükemmildi. Bir şeyh var kamildir, bir şeyh var hem kamildir hem mükemmildir. Bunu İmam Rabbani Kuddise Sirruhu mektubatında şöyle ifade eder. Tasavvufta, tarikatta maksat nedir? Maksat Allah'ın rızasını kazanmaktır. Başka hiçbir maksat yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tebaiyetle bunu kazanmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki yönü vardır. Bir velayet yönü, bir de nübüvvet yönü. Eğer bir kişi velayet yönünden istifadeyi tamamlarsa o şeyh-i kamil olur. Mükemmel olmasının şartı ise nübüvvetin kemalatından da istifade etmektir. Eğer oraya geçmişse onu da tamamlar. O zaman hem şeyh kamil hem de mükemmel olur. Kamil kendisi kemale ermiş ama mükemmel hem kemale ermiş hem de başkalarını kemale erdirme özelliğini kazanmış olan kişidir. Efendi Hazretleri'nin bu Şeyh-i Kamil'i mükemmel arama isteği hiçbir zaman bitmedi. Ders aldığı halde de. Hatta yine Ahmet Hoca, amcası ve teyzesinin oğlu merhum, der ki, teyzem bana demişti ki, yani Efendi Hazretleri'nin annesi, askere gideceği gece Mahmud'um sabaha kadar Ya Rabbi bana kamili mükemmel bir şeyh nasip et derdi.
Tamam.
Sabaha kadar öyle dua etti diyor. Öyle çıktı yola. Bu istek kalbinde hep vardı zaten. Tabii bu istek ne zaman sona erdi?
Efendi babaya.
Efendi babayı, Kuddise Sirruhu gördü, onunla buluştu. Ondan ders aldı, ilahirihi yani. O zaman oldu. Efendi Hazretleri o çocukluk döneminde hangi hocaya okumaya gitse, bunu yine Ahmet Hoca diyor. O hoca derdi ki, ya bu çocukta başka bir hal var. Bundan değişik bir koku geliyor. Farklı bir şey bu. Böyle derlerdi. Allah aşkına 10-11 yaşında şeyh arayan bir çocukta farklı bir durum olduğunu görmemek mümkün mü?
Evet.
İnanın mümkün değil. Efendi Hazretleri ilme hakikaten aşırı önem verirdi ki bunun şahitleri bizleriz aynı zamanda. Bizler şahitleriyiz. Bunu inşallah İsmailağa Camisi'nde okunan usul ve damat derslerinden bahsederken daha teferruatlı anlatacağım Allah nasip ederse. Alimlere çok büyük değer verirdi.
Bir konu olduğunda yeter ki bilsin ki o alim ehl-i sünnet vel cemaat çizgisinde fetva veriyor. Onu bildiği zaman ona fetva sormaktan hiç ama hiç çekinmezdi. Nitekim bu konuya dair de Rize Müftüsü'ne yaptığı ziyarette inşallah bazı şeyler anlatacağız. Mesela bir konu olduğu zaman da İsmail Ağa'da eğer fetvada bir sıkıntı olursa Halil Günenç Hoca'yı arayın derdi. Halil Hoca'nın fetvasına itimat ederdi. Ve hemen Halil Günenç Hoca aranır, ondan fetva alınır, uygulama ona göre yapılırdı.
Peki hocam Ömer Nasuhi Efendi, onunla bir müsabet var mıydı?
Ömer Nasuhi Efendi hakkında zaten Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'nun yani şeyhinin Efendi Hazretlerine talimatı var tabiri caizse. Ömer Nasuhi Efendi'nin fetvalarına uyun. Çünkü o fetva dairesinde hem çok çalıştı, hem çok gayretli, çok da çalışkan birisiydi. Kabiliyeti de vardı. Dolayısıyla onun vermiş olduğu fetvalara uyun derdi.
Evet.
Onu da söylerdi. Bir de yeri gelmişken Mehmet Savaş Hoca'dan biraz bahsedeyim. Halil Hocam da, Mehmet Savaş Hocam da benim de hocamdırlar.
Evet.
5 seneye yakın fıkıh dersi aldım kendilerinden. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin kendilerine.
Amin. Allah razı olsun hocam.
Mehmet Savaş Hoca Haseki Eğitim Merkezi'nde ders okuturken Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu tabi beraberinde birkaç kişiyle oraya gittiler. Ziyaret ettiler. Hatta Efendi Hazretleri Mehmet Savaş Hoca'nın dersine de girdi. Yani okuttuğu o sınıfa da girdi. Çıktığında bunu Mehmet Savaş Hoca kendisi anlattı. Bize anlattı onu yani derste. Dedi ki ona, Mehmet Efendi, düşünüyorum bu dersi bir de şöyle sakallı olarak anlattığınızı. Savaş Hoca'nın çok hoşuna gitmiştir bu. Yani emri bil maruf üslubu çok hoşuna gitmiştir. Tabii orada o beraberinde gelenlerden bir arkadaş Efendi Hazretleri yokken Savaş Hocama farklı farklı garip şeyler de söylemiş. Onun üzerine Efendi Hazretleri böyle söyleyince işi anlamıştır. Tamam demiştir yani. Çok da hoşuna gitmiştir. Velhasıl Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu hem ilme çok değer verir, hem ilim adamına haddinden fazla değer verir.
Burada bir şey sorabilir miyim hocam tam noktada?
Buyur.
Şimdi Efendi Hazretlerimiz hocam biz sizden de derslerinizde işittiğimiz üzere bir konu olduğu zaman da hemen işte araştırın, kitaplara bakın. Belki insanlar fıkıh kitaplarının adını bile belki çoğu kimse bilmezken işte şuna bakın, Bedai'ye bakın, Mebsut'a bakın. Bir olay nakledilir. Birisi bir hadis üzerine gelmiş Efendi Hazretlerimize işte bu hadisle alakalı laflar etmiş. İşte Efendi Hazretleri de orada bir şeyler demiş. Hani bunu araştırın. Bu konuyu bize şey yapabilir misiniz hocam?
Evet. O mesele şudur. Gaziantep'ten gelmişti o Şeyh Efendi. Ona da Şeyh Efendi derlerdi.
Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu ile sohbet ediyorlardı. Sohbet esnasında Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu bir hadisten bahsetti. Bunun üzerine Şeyh Efendi bu hadis değil dedi. Tabii ki Efendi Hazretleri o kişiye bir şey söylemedi. Sohbetleri bittikten sonra hoca arkadaşlara dedi ki bir bakın ki Efendi Hazretleri çok iyi biliyoruz ki fadail-i amal konusunda zayıf hadislerle de amel ederdi.
Evet.
Bu hepimizin bildiği bir şeydir. Amellerin faziletleriyle ilgili olan konularda amel ederdi. O Gaziantep'ten gelen Şeyh Efendi böyle deyince Efendi Hazretleri tabii ki üzüldü. Arkadaşlara söyledi, hoca arkadaşlara, bakın dedi bu hadis var mı yok mu diye.
Var mı yok mu?
Onlar da hemen Kütüb-i Sitte ve Kütüb-i Tis'a'ya baktılar. Hakikaten de bulamadılar. O zaman telefonlara Sapancalı Mehmet Hoca bakıyordu. Ona bir arkadaşı, bir hoca arkadaşa bu konuyu iletmesini söyledi. Şöyle, tabii hala araştırıyor Efendi Hazretleri.
Koşturuyor yani hocam.
Peşini bırakır mı? Sapancalı Mehmet Hoca da o Hoca Efendi'yi buldu. Seni Efendi Hazretleri çağırıyor dedi. Ve hemen tabii o arkadaşımız da Efendi Hazretleri'nin huzuruna geldi. Efendi Hazretleri dedi ki ona, bu hadis hakkında hadis değil diyorlar. Bir araştır. Ne demek? Başım üstüne Efendi Hazretleri dedi ve ayrıldı arkadaş. Onun anlatımıyla önce medreseye gittim diyor. Ben de Kütüb-i Sitte, Kütüb-i Tis'a'yı önce araştırdım. Hakikaten bulamadım. Fakat bu benim içime dert oldu. Yani sadece onlarla bitmiyor bu iş. Ben diğer kitaplara da bakayım diye kitapçıları dolaşmaya başladım.
Tabii.
Öteye beriye gitmeye başladım. Araştırıyorum. Sahih İbn Hibban'dan, Muvatta'dan ve Hilyetül Evliya kitabına en son, ki onun son cildi hadislerin fihristine dairdir. Oradan fihristen başladım araştırmaya, hadisi buldum. Hilyetül Evliya'da hadis-i şerifi buldum. Çok sevindim tabii öyle bulunca. Niye? Biliyorum Efendi Hazretleri'ne bunu arz ettim mi çok fazla sevinecek. Hakikaten de öyledir. Benim şahsi olarak da Efendi Hazretleri'yle özellikle bazı fetvalar konusunda bunu bir araştır dört mezhebe göre derdi bana. Ben de bir şey bulup Efendi Hazretleri'ne getirdiğim zaman o sevincini ben de gördüm Efendi Hazretleri'nin. Çok fazla sevinirdi.
Evet.
Yani çünkü Efendi Hazretleri meşayihtan, yani Ali Haydar Efendi'den ki muazzam bir insan, ilmi derya, ondan görmediği bir şey öyle yapmazdı. Yaptığı şeylerden birine de itiraz edildi mi çok üzülürdü. Dolayısıyla onu böyle kitaplardan, kaynak eserlerden bulup kendisine ilettiğimiz zaman çok fazla sevinirdi. Bu kardeşimize de aynısı oldu tabii ki.
Kaynağına ulaşmış oluyor.
Efendi Hazretleri çok fazla sevindi.
Onun üzerine o elindeki kitap senin mi dedi. O kitapla gelmiş Hilletül Evliya ile, yani hadisin olduğu ciltle gelmiş. Yok Efendi Hazretleri, ben emanet getirdim bunu buraya. Araştırırken almıştım birisinden emanet. Çağırdı diyor kaptan amcayı, Allah rahmet eylesin. Efendi Hazretleri'nin gerçekten çok itimat ettiği kardeşlerimizden birisiydi kaptan amca. Ona ve tüm ölmüşlerimize Rabbim rahmet eylesin. Onu çağırdı. Dedi ki bu delikanlı gitsin. Bana diyor şimdi sen git. Lazım olan, ihtiyacın olan tüm kitapları al.
Çok güzel bir çocuk.
Bunun parasını da kaptan ödeyecek, vakıftan ödenecek yani. Sen o kitapları al. Ben de gittim diyor hakikaten bu dediğim Sahih İbni Hibban'ı, Muvatta'yı, Hilletül Evliya'yı, Darimi'yi ve daha birkaç kitap daha aldım. Rakam olarak da $1000'ın üstünde bir rakam çıktı ve onu ödediler diyor. Hatta ben Efendi Hazretleri bana o kitap senin mi diye sorduğunda ben emanet getirdim onu, benim değil. Sana o kitaptan ve başka kitaplar alalım dedi deyince estağfurullah dedim Efendi Hazretleri. Siz bize dua edin yeter. Dua edeceğiz zaten dedi.
Evet.
O ayrı. Ama sen bu kitapları da al. Niye böyle davranıyor Efendi Hazretleri? Hevesini daha da artırmak için.
Evet.
Çünkü ilme hevesi olan araştırır, inceler. Hevesi olmayan öyle yüzeysel olarak geçer gider. Onun için ona bu konuda böyle bir yardımcı oldu. O kardeşimiz de tabii haddinden fazla sevindi. Ama bu da gösteriyor ki Efendi Hazretleri hem ilme hem ilim adamına çok değer veriyor. Artı ben yeri gelmişken bunu da söyleyeyim. Bu bölümü noktalayalım inşallah. Bu bölümü derken bu sorunun cevabını noktalayalım. Rahmetli Zekeriya Efendi kıymetli birisiydi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Yani bizim camiaya hakikaten büyük hizmetleri dokunmuş maddi anlamda kıymetli bir insandı. Ben Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun emriyle ona yine kıymetli bir insan olan Vali Bey'e 2 seneye yakın sabah namazından sonra ders okuttum. Arapça ders okuttum. Emşile'den aldım, kafiyenin ortalarına kadar getirdim. Orada Zekeriya Efendi şöyle bir ifade kullanmıştı. Demişti ki ya hocam ben kendimi hep sorguluyorum. Ben ne yaptım da böyle bir insanı buldum? Bana nasıl nasip oldu ya böyle bir insanla beraber olmak? Nasıl dedim Zekeriya Bey, böyle bir insan derken neyi kastediyorsunuz? Ya bir insan düşünün ki hayatında talebe, medrese, hoca var. Kendisi yok, ailesi yok, çocukları yok, hiç kimse yok, yakın akraba, hiç kimse yok hocam dedi ya. Talebe, medrese, hoca. Bunlar, bunun dışında hayatında bir şey yok ya, kendisi de yok. Yani bir insan beşerdir, ihtiyacı olur. Yok ya hocam, yok. Öyle bir şey yok.
Ben onda bunu gördüm. Onda bunu görünce kendi kendime yemin ettim. Bu insan bana bu hizmetler noktasında neyi emrederse ben onun iki katını yapacağım diye yemin ettim diyor ya. Çünkü benim yani çok böyle güzel amelleri olan, tamam namazında niyazında insanız ama çok fazla güzel amelleri olan biri değildim.
Allah razı olsun.
Bana nasıl nasip oldu böyle bir insan diye. Bunun üzerine ben de böyle bir yemin ettim diyordu.
Elhamdülillah. Hocam tam burada ben şunu da görüyorum anlattığınızdan. Zekeriya Bey bildiğimiz üzere bir iş adamı. Efendi Hazretleri iş adamı da olsa emsile, bina, maksut yani ulûm-u şer'iyeden geri tutmuyor hocam.
Allahu Ekber. Bunu anlamak için Efendi Hazretleri'nin yanında çokça kalmak lazım.
Evet.
Ben daha önce belki bir vesileyle söylemişimdir. Efendi Hazretleri camide, kürsüde vaaz ederken derdi ki, okuyun arkadaşlar, okuyun. Yaşınız 80-90 bakmayın, okuyun.
Evet.
Diyeceksiniz ki ya hocam biz 80-90 yaşında adam okusak ne olacak? Hoca mı olacağız bu saatten sonra? Neyi tamamlayacağız bu saatten sonra? Allah size tamamlatır. Siz başlayın. O azmi gösterin derdi.
Elhamdülillah.
Yani burada Efendi Hazretleri insanların yaşına, şusuna busuna bakmadan, konumuna bakmadan illa ilimle beraber olmalarını isterdi.
İlla ilim.
Ve bu konuda gerçekten aşırı derecede teşvik ederdi.
Elhamdülillah. Evet.
Ama bir de tabii Zekeriya Bey gibi hakikaten mali olarak zengin olan insanların okumasını istemesinde bir hikmet daha vardır.
Evet.
Nedir o? Kanaatimi söylüyorum ki gördüğüm de odur. İlmin değerini anlasınlar. İlim adamının değerini anlasınlar. Bu yolda yaptıkları hizmetlerin gerçekten karşılığının Allah tarafından onlara kat be kat verileceğini görsünler isterdi, bir hikmet de budur.
Çok güzel bir hikmet hocam açıkçası.
Evet.
Çünkü hakikaten belki de günümüzde en büyük sıkıntılardan birisi insanlar mali olarak imkan veriyor ama okumaya yanaşmadıkları için bu ilmin erbabının hakikaten kıymetini anlamıyorlar hocam. Yani onların fedakarlıklarını. Allah razı olsun hocam.
Elhamdülillah. Efendi Hazretlerinden biz daha neler gördük.
Allah razı olsun.
İnşallah zamanı geldikçe anlatacağız. Allah nasip ederse.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz hocam. Hakikaten bugün duyduklarımız bizi çok mesrur etti.
Estağfurullah.
Allah razı olsun. Allah-u Teala sizler de biz sizlerden de öyle gördük hocam.
Cümlemizden.
Efendi Hazretleri hakikaten ilim talebelerini, ilim yolcularını o anlattığınız Hoca Efendi gibi tutar ve teşvik ederdi. Hakikaten bu şekilde olup ilerlemek lazım.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun hocam tekrardan.
Cümlemizden inşallah.
Kıymetli kardeşlerim, bugünkü programımızda burada nihayet erdirelim. İnşallah geri kalan konuları da bir sonraki programlarımızda inceleyeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.